Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda oyunda değişecek olan silahlardan bahsedeceğim. Onları göstereceğim. Bildiğiniz üzere M dört Buz Diyarı değişiyordu arkadaşlar. Bunun yanında çok fazla silah değişecek. Bugün onlara beraber bakacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videomuzun açıklama kısmında International T V WhatsApp kanalımız var. Oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri de açarsanız efsane olur arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şöyle bir popülerliklerimize bakalım. Kimler popülerlik atmış isimlerini hızlıca okuyalım. I N T Mila, Q X Z Y bir iki üç, A Z Hemit, Lüks Berat, Caroline G, I N T Panda. İsmi gözükmeyenler varsa da onlara da çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hemen şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Birincisi buz diyarı dedik ki değişiyor. Destansı oluyor bu silahlar arkadaşlar. Hepsi destansı olacak. Onu söyleyeyim. Tabi destansı olduktan sonra ne eklenir onları geldiğinde göreceğiz. Yine fikirlerinizi yorumlara yazın. Yakın görüntü mü eklenir yoksa başka bir şey mi? M dörtlerde bayağı bir değişiklikler var gibi gözüküyor. Onu şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Oo, bunun da değişmesi iyi olmuş bence. Bu M dörtler <laughs> değişiyor. Bayağı bir silah var tabi, sadece M dörtler değil, içinde keskin nişancı silahlar da var. Bu silahların içinde hangileri sizde? Onlar da şu silah efsane ya. Şuna ölüyorum, bende yok ama gerçekten çok güzel silah. Godzilla A V M. Sizde hangileri var? Yorumlara yazın ve kaç seviye? yedi seviye M dört'e olanlar tabi direkt sekiz yaparlar. Şöyle bir sıkar. Su tabancası sıkardı değil mi bu? Aynen öyle diye hatırlıyorum. Devam edelim abi. Kar doksan sekiz. Bu yedi seviye miydi ya? Aa. Bunun görüntüsü niye bende beş seviye gibi? Aklımda kalmış. <laughs> Güzel. A K. Bu da değişiyor. Bunun hmm, sarısı da mı vardı? Bazı silahları harbiden şey yapmışım. Hatırlamıyorum. Scarlet. Çünkü çok fazla yükseltili bir silah geldi. Bunların isimleri neydi acaba? Devam edelim.
Yine Kar doksan sekiz. Bu silah hangi bir Sanhok güncellemesi gelmişti, kaldırılmıştı sonradan bazı şeyler. Onunla beraber gelmişti sanki o zaman. Aklımda öyle kalmış. M on altı A dört. Yani her şey değişir. Bu da değişmesi <laughs> lazımdı. M on altı A dört oyunun yani en şey silahı. Oo, bu A K bayağı iyiymiş lan. Ön tarafta falan ejderha mıdır, aslan mıdır? Değişik bir şey var. Bir diğer A K. Yani otomatiklerin hepsine geliyor. Şu an tabii hafif makineli görmedik. Hafif makinelerle alakalı bir şey olacak mı bilmiyorum. Bir diğer A K. M iki yüz kırk dokuz. Scarlet. En sonunda gördüğümüz Scarlet, şöyle bir geçersek. Şu Scarlet. Evet, şimdilik gözükenler bunlar arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazın. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler. Aha. Panda adam.
Ya dur.
Adam. Ah be ulan Arif.
Dur bir.
Görmeyeli çakıyorsun valla.
Lan ne oluyor?
Ne oldu ya?
Ah, helal be.
Sen abime vuruyorsun ha.
Ha, abisine mi vuruyorsun? <laughs>
Ya işte öyle.
Çarpılırsın diyor. <laughs>
Sıktım belli.
Hani bana?
Ah be. Pan şey Emre arkada dolaşıyor hiç.
Aynen.
Spatula. Ara, araya karışıyor ya. Arif niye araya karışıyorsun? Seninle alakamız... Hayda.
Abi
Ne oğlum, ben etrafta dolaşıyorum. Ah Emre abi, Emre'ye gelsin top.
Yavaş.
Top Emre'ye gelsin.
Niye?
Aynen abi.
Ah.
Niye bana gelsin ya? Benim ne günahım var?
Sen... Yo, güzel oluyor yani sen oynasın. <laughs> Bak ne güzel.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Panda panda panda. Helal be kafa.
Ya kafa.
Aa, Arif çakmış. Arif'miş lan ben de.
Ben öldüm abi. Ben, ben çaktım da çıkamam.
Aha Emre. Ah arada Arif'e.
Ah, Arife, Arife kaynadı. Yapacak bir şey yok.
Aa, helal lan.
Gel canım.
Arkasıyla vurdu. Nasıl yaptın ha? Oh.
ne oldu ya?
Ne oldu?
Çarpıldı. <laughs>
Arif.
Ee,
Arada kaynadı Arif. Hiç top onunla alakası yok.
Abi vurdum geri geldi bana.
Evet.
Sıkıntı yok. Acı Musa'yı yazmadığı için sıkıntı yok yani.
Ha doğru.
nasıl ya?
Ya öyle bombeli atarım ben.
Hop, a- arkamda mıydı bu?
<laughs>
Ben yanımı ileridekine bakıyorum öyle.
Ah be.
Kim o?
Ben ben. Biliyorum öyle öleceğimi.
<laughs> Hadi be.
Ben mi öldürdüm?
Yanlışlıkla oluyor işte arada Emre de alıyor yani.
İşte bir tane bir tane.
Panda ne yapıyorsun?
Ha? Vuramadım.
Çok basitti ya.
Arif.
Hayır.
Yakına girme bunların. Yakına girme.
O nasıl oldu ya?
Uğraşma.
Aa, arkamdaymış.
Arkamdaymış abi. Hain bak öldü.
Arif.
Abi arkama geçmiş ya. Nasıl arkama geldi bu adam?
Hayda. Olayı, olayı çözmüş o. Arkalamayı seviyor.
Gelir abi ya, sorun yok.
Kim o?
Lan oğlum Panda.
Panda. Güle güle.
Tamam tamam.
Sayı sayı vermeyeceğin adamdan sayı aldırıyorsun ya. Lütfen ya.
Arif.
Bu iş şaka.
Yapma eyleme.
Arif boynum kırıldı seni görene kadar var ya. Öyle yerlere geçiyor ki adam.
Yanında kim vardı?
Sürekli hareket.
Vuruyorum. Mavi oluyor.
Helal.
Arif. O kadar savunma yaptım.
Ah mı be.
Ya öl artık ya. Gidiyor geliyor gidiyor geliyor.
Helalsin.
Ne oldu ya?
Nasıl arkalamak güzel bir şey miymiş?
Kim o?
Ha seni de arkaladı.
Böyle şey ya.
Hadi be.
<laughs> Emre.
Güle güle.
Ayda. Gülme komşuna gelir başına. Fazla güldük. O nasıl oldu lan?
Haydi.
O nasıl oldu ya?
Emre abi intikamını alıyor.
Hacı. Son saniyeler. Son vuruşlar. Tamam.
Yapma ya. İçine benden patladı ya.
Taktik yapıyoruz. Taktik yapıyoruz. Ah olmadı.
Taktik yok.
Olmadı. Hayır.
Helal.
Hayır. Hayır ya. Bak taktik yaptı. Taktik yaptı. Berabere bitti. Berabere bitti. Topun ortasında bekledi ya. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.